Benimki yüklendi. Evet arkadaşlar, Miraç benim yüklediğim filmi izledikten sonra onlar Roblox'ta takım olacağız. Miraç, çabuk izler misin lütfen?
Evet. Tamam.
Ama önce benimkini izle. Ben Roblox'a giriyorum. Uçakla mı gireceğiz? Neye gireceğiz?
Samet Efe 61.
Ne yapmış?
Tövbe tövbe.
<laughs> Samet Efe Eroğlu sen git.
Samet Efe Meroğlu. Efe.
Ya Miraç.
Samet Efe Eroğlu için sonuçlar.
Sesini kıs.
Samet Efe Eroğlu.
Lan bir açamadım.
Samet Efe Eroğlu.
Lan sesini kıs.
Hani? Ha bak.
Yanlışlıkla yaptım şöyle ya çaktım. <laughs> Şey yaptım. Arkadaşlar bir dakika. Beğen at. Abone de ol.
Piç, ben abone oldum zaten.
Ha, oldun mu sen?
Evet, ben aboneyim sana.
Tamam.
Dur like atayım.
Oğlum beğen at. Like at. Aşağı aşağı.
Piç. Sen bana yorum yaptın mı?
Neyse arkadaşlar, ben Roblox'a giriyorum. Şimdi.
Arkadaşlar ben de şimdi bir tane video çekeceğim.
Oğlum beğeni atmalı.
Bekle lan. Atarım ben.
Boşver ya, ben gidince. Hadi gir.
Ben atarım onu.
Çevrim içi değilsin. Ne oynayacağız?
Ya dur. Bir şey yapayım da.
Sen ne?
Kendi kanal bir video atayım ben. Tamam. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Miraç Samet'le beraber bugün takım oluyoruz.
Aynen öyle. Ben de video çekiyoruz. İkimiz de aynı anda video çekiyoruz. Ama ilk önce ben başlattım.
Aynen.
Biraz beklettik. İkimiz de birbirimize aboneyiz. Ve ben ilk defa oyun videosu çekiyorum.
Evet. O benim kuzenim.
Oyun videosu hangi o?
Ben bir kere şey çekmiştim ama
Sessiz niyeti unutma. Evet.
ekran kilitleme olmuştu.
Evet biliyoruz. Ben de <laughs> gördüm onu.
Yanlışlıkla bastım. Yanlışlıkla bastım.
Miraç neden?
Ekran kilitleme don öyle kaldı.
Evet arkadaşlar.
Artık lan.
Oğlum gitsene.
Bir dakika. Deli oldum. Allah'ım. Dur.
Ne yayındayız? Tamam mı?
Ne canlı yayını?
Şu an yayındayız.
Ay arkadaşlar ya. Gecenin saat kaç lan? Saat 1.
Biri geliyor.
Saat 1.
Evet. Şimdi Miraç hangi oyuna gireceğiz?
Gecenin saat 1'inde bilmem.
I know. Uçakla girelim mi?
Ha?
Uçakla.
Tamam.
Oğlum çevrim içi miyiz ama bak takım olmayacağız bence.
Sende kaç kişi var?
Girsene lan. Gir.
Sen Allah bin belanı versin oğlum, niye gidiyorsun? <laughs>
Niye?
Oğlum birkaç kişi olduğuna bakacaktık da.
Bakmadık.
Mal.
Neyse umarım takım oluruz. Bu ne lan? Ha.
Tö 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 tö.
Ha. Miraç, takım olmuşuz. Bakın arkadaşlar, bu karşımdaki Miraç. Değil mi Miraç?
Evet.
Şu an biz telefondan birbirimizi aramıyoruz. Biz birbirimizin yanındayız. Benim arabam nerede?
Evet.
Yeah.
Oha! ATV'yi satıyorum 28 bin veriyor lan. Yuh.
Samet senin aklına.
Lan valla.
Sen benim arabamı gördün. Efsane.
Diğer arabalarda şey olmuyor lan. Onlarda 24 bin veriyor.
Araba gitmiyor.
<laughs> Freni çek az.
Araba bak.
Ağaca çarpıyordum.
Araba efsane ya.
Adama patlıyor merkez önünde dükkan.
Arkadaşlar şu an
Oo, lan?
şey olduğumuz için şanstan.
Ne?
Sanaldır. Arkadaşlar şu an ben video çektiğim için evet.
Ne? Ben de konuşuyorum. Biraz kasıyor.
Sende hiç kasmıyor. Niye?
Ben ne bileyim niye. Bana ufacık donmalar oluyor ve <laughs> bak dandik arabalar pahalıya satıyoruz. Fena arabaları. Vay anasını.
Bu araba 300 yapıyor biliyor musun?
1 liraya satıyor. Bu arabayı satarsan kaç liraya satıyorsun?
Bilmem. Sana ne?
Bir bak.
Aynen.
O araba ucuz mu?
Sattım.
Ne oluyor lan?
Az kalsın satıyordum.
<laughs> Az kalsın satıyordum. Kaçmış?
Bakalım.
Miraç sana bir bilmece.
Aa 60. Trabzon plakası.
Sana bir şey soracağım.
61 arkadaşlar.
Sana bir şey soracağım.
Satmayacağım.
Ha, satma zaten. O kadar paraya vermiş. Sana bir şey soracağım Miraç. Saat bilmece. Saat neden tehlikelidir?
Hı.
İçinde akrep olduğu için. Akreplen yelkovan var ya.
Aynen. Arkadaşlar ben bu oyunu oynamayacağım.
Ne oynayalım?
Samet ben Roblox oynamayacağım. Benimkisi kasıyor.
Tamam sen oyna.
Arkadaşlar ne oynayalım?
Ama ayrı yere git ki benim
Arkadaşlar bir tane oyun söyleyin. O oyunu yükleyeceğim telefona. Sizin için
oyunu bitireceğim.
oyunu bitireceğim.
Çalışacağım.
Sizin için.
Bitirmeye çalışacağım. Ve Miraç.
Siz bir yorumlara o arabayı, o oyunu yazın. Ama araba oyunu olsun.
Tamam. <laughs> Sen bir yere git.
Arkadaşlar bak telefonu kanalımın resmine araba resmi koyacağım.
Dur sen bir yere Bak o kafanı kırarım. <laughs> Dur tamam bak şimdi.
Hatta şimdiden şey yapayım mı?
Miraç.
He.
Şimdi hani sen de çevrim içi gösteriyor neyse. Sen başka bir yere geçer misin?
Heh.
Ben konuşamıyorum.
Hayır. Al yükle onu.
Ha. Ver.
Nerede yükleniliyor? Ha.
Ay sen başka yerde şey yapmışsın.
Ağzını ayarla, duvar kağıdını buldum. Video sıkıştır yine al.
Çünkü ne? Yeniden adlandır.
Açma. Arkadaşlar burada Huggy Wuggy oynayacağız. Ben o zaman YouTube kanalım yoktu. Vardı da sadece kısa videoları çekebiliyordum.
Ayrıntılar.
O yüzden yapamıyordum.
Projeksiyon buldum kanka. Albüm ekle. Bu ne lan?
Lan ne yazdım ben?
Tövbe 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 tövbe.
Şimdi ben orada birkaç tane Huggy Wuggy aldım. Bak bunda Huggy Wuggy olabiliyorsun.
Ben nasıl yükleyeceğim onu ya?
Anam ama Huggy Wuggy olduğun halde yine gerçek Huggy Wuggy'ler size saldırıyor. Miraç bak benim Huggy Wuggy'lerime.
Oğlum dur ya, ben kanalıma araba resmi koydum.
Oha! Ben hepsini almışım.
Ne?
Ana!
Ana.
Hepsini almamışım.
Samet.
Ha.
Kanalımın resmine oyuncak arabamı koyuyorum.
Ha. Aa, ve oyundan çıktım girdiğim için hepsi yok olmuş.
Samet, bunu mu koyayım yoksa kırmızıyı mı?
Kırmızı bana daha iyi geliyorsan. Yok.
Hangisi? Birisi
Diğeri. Gri. Ama şu aynen onu koy.
Bence bu da iyi. Sen dur bakayım orada. Oyuncak düştü.
Ha, <laughs> düşmüştür kesin. Huggy Wuggy burada.
Kanalını.
Aha, Sonic olmuş. Şimdi biz nasıl yapıyorduk? Buraya girmiştik.
Lan ben ne yapıyorum?
Yok. Buraya girmiştik. Buraya girmiştik. Aynen. Aynen. Bak ben buraya gelmiştim. Burada bir tane Huggy Wuggy oyuncağı var. O şimdi ben onu alacağım. Tamam mı arkadaşlar? Şu köşede olması lazım.
Samet az sessiz ya. Öyle çok konuştun ki.
Aa, korktum lan.
Ne oldu? Aa, araba.
Ha bakın buradayım Miraç. Bak burada. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şurada alacağım ben bunu. Ve bir şey olacak. Bakın burada madalyon geldi. Şimdi ben bunu böyle dükkana girelim.
Samet nasıl? Fazla yakınlaştır.
Morlar. Hadi.
Samet efsane değil mi?
Boş ver. Neyse biz buraya daha sonra gireriz. Şimdi biz böyle oynayalım arkadaşlar. Ha, tamam.
Nasıl?
10. Güzel de elin çıkmış orada.
Tövbe. Tövbe tövbe tövbe.
Neden gelmiyor? Neyse biz gidelim seni. Biz buradan koşalım. Koş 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 koş.
Bu olmaz.
Şimdi biz ne yapacağız?
Başka bir şey koyacağım oğlum ya.
Diğer araba daha güzel gözüküyor gibi geldi bana. Hui.
Bana ne?
Dun dun dun. Aynen ben burayı da biliyorum. Yalnız.
Hangi arabayı koy? Hangi şeyi koysam onu?
Hui.
Güzel bir foto Yiğit koyayım. <laughs> Yiğit koyayım.
Allah yalnız. İyi koyma. Gözlüklü mü o? <laughs> Neyse arkadaşlar biz devam edelim.
Ha bunu koyayım lan.
Ne?
Bak ha bunu.
Koy. İstersen fark etme. Onu koy.
Koyayım mı? Baksana.
Koy.
Güzelliğe bak.
Benim o limonata.
Kanalımın resmini değiştim.
Ha. Korktum lan. Bak ben bunu aldım işte.
Ha.
Neyse.
Bırak.
Buradan atlıyoruz. Buradan atlıyoruz arkadaşlar. Buradan atlıyoruz. Ne yapıyorsun orada kafa?
Arkadaşlar kanalımın resmini değiştim.
Bir şey yapmıyorum.
Karlı bir yer var. Kar, her yerde kar var. Çok güzel bir yer. Manzara. Çok güzel. Tamam mı? O videoya girin.
Çok.
Oldu.
Ana. Aa, Mücahit.
Samet şunu bul.
Merhaba arkadaşlar.
Aa 61 kişi.
Ben buldum. Dur ben bulurum.
Ben buldum.
Ha, burada ortada. Tam ortada şurada.
61 kişi olmuş.
Arkadaşlar yine aldık da oyunda bir hata oluştu. Neyse biz böyle devam edelim oynamaya.
Samet abi eldiveni alır mısın?
Efendim. Evet arkadaşlar burada gizli bir yer var. Gizli değil de burası normalde gerçeğinde burada merdiven olması lazım. Buradan aşağı gidiyoruz.
Samet bunu bul.
Playground şurada.
Çok kolay. O videoyu silmiştim.
Arkadaşlar buralarda bir yerde pembe Huggy Wuggy'nin kafasının çıkması lazım. Yoksa şuradan ne oldu? Korktum lan. Bir sürü Huggy Wuggy çıktı da.
Yarın bile ama bir oldu.
Neyse. Bizim şuralarda aynen bak gördüm. Çok kolaydı. Ben biliyorum bunları arkadaşlar. Bak burada. Diyordu ki tehlikeli olabilir. Bir alalım. Hayır. Ama neden diyor? Tehlikeli değil. Koyuyor.
Google bize bir şey yapıyor mu?
Giriyor. Gireyim mi arkadaşlar? Yapıyor ama onlar değil. Onlar hep birisi oynuyor. Girdim arkadaşlar. Hadi hayırlısı bismillahirrahmanirrahim. Onu altıma yaptım.
Hı? Video yönet. Hayır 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 hayır. Şimdi biz nereye geldik? <gasps> Altıma yaptım.
Ne yapayım?
Burası ne?
Burası.
Huggy Wuggy. Aha ben bazı orada. O bizi şimdi öldürür burada.
Ne diyeyim bakayım ona.
Ne?
Gerçekten öldürüyor mu?
Ya öldürür. Ama böyle korkutarak değil. Böyle korkutmadan. Aa bak. Abicim araya ne gidiyor? Aa bu makineler bizi takip etmiyor. Oo korktum. Çıktı sandım ya. Evet arkadaşlar, benim üstümü başımı değişmem lazım. Biraz kötü gözüküyor. Ben gideyim böyle.
Şuna bassana.
Ana. Giden hayır. O mavi olması lazım.
Canım sıkılıyor ya. İlla TV izleyeceğim.
Bura ne? Biraz sesini kıssam biliyoruz bunu. Among Us. Alsana Allah. Ne oluyor lan? Arkadaşlar ben oyundan mı çıksam? Niye? Bilmiyorum. Çöp atsana çöp. Niye? Canım çekti. Belki benim ateşim gelmedi. Neyin geldi? Tişim geldi. <laughs> Oo, Samet yok.
Bir şey yapıyor mu?
Ne oluyor lan?
Kanka o Hugiler bize bir şey yapar mı?
Onlar gerçek bir oynuyor. Yani bir şey yapmazlar. Aa Melek Huggy Wuggy'nin nerede olduğunu biliyorum arkadaşlar. Arı Huggy Wuggy'nin nerede olduğunu da biliyorum. Huggy Wuggy değil de Huggy Wuggy. Ateş Huggy Wuggy'yi de biliyorum. Ben neredeyse hepsinin yerini biliyorum da hepsi değil. Ağaçlarda bir yerde arı kovanı olması lazım arkadaşlar. Aa orada bakın arkadaşlar ağaçta bir şey var. Şu arıyı bulurum da ateşi de biliyorum. Şunu alalım bir. Uy, uy, uy. Uçacağım şimdi. Dühan. Dühan bak aldım yaptım. Aha banana banana banana. Sana ne sen? Ne konuşuyorsun lan?
Bir de onlar nasıl Hugi'ye dönüştü?
Sana ne? Bana ne? Ne?
Onlar nasıl Hugi'ye dönüştü?
Ya ben de çıkıp gireceğim ya. Hatta reset çekeyim ya. Aa, uzaya uçtum.
Aa.
Hatta çıkıp gireceğim ya. Çıkmışken de üstümü değişeyim arkadaşlar. Da. Aa, götümü kırıldı.
Gerçekten video mu çekiyorum?
Az daha robot oluyorum. Pırt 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 pırt. Girelim.
Tam da bunu nasıl değiştiriyoruz?
Oh no. Oh no. Yok. O arkadaşlar değişemiyorum nedense. Yapsam ya. Bu ne? Ben böyle şeyleri sevmem.
Kulaklık.
Kulaklık takarım. Kulaklığı severim ama bu bana olmuyor.
Aynen.
Şu yüzümü de değişmeliyim.
Bunu değiştir. Sen de kıyafetini öyle değişsene. Senin üstüne bir tane şey
Dur. Yuh. Yok ölürüm daha iyi.
Gözlük gözlük. Veya şeker.
Bunlar Robux'ta. Aha! Aha! Bu neydi şimdi? Ah.
Üstünü öyle değişsene. Kıyafetini de değişmeyeceğim sen.
Yeah.
Değiş bence ya.
Hatta evet.
Aha oldum lan. Öyle şükür. Miraç olmayı öğrendim.
Ben gidip Yusuf'a bakayım.
Arkadaşlar üstümüzü değişiyoruz. Ama bizim Roblox'umuz olmadığı için.
La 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 la
Arkadaşlar üstümüzü değişiyoruz. Ama bizim Roblox'umuz olmadığı için.
Come on, boy, move that body. 'Cause tonight I'm naughty, naughty. Dance with me like it's my